Yavaş lan! Oğlum ölürsünüz ha!
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş baş.
Tır.
Oğlum ön fren çalışmadı. Var mı ayağında bir şey? Lan arka bir anda saldı, tamam mı? Hala gitmeye devam ediyor. Ben gazı bıraktıktan sonra hala pati atıyor.
Keşke kamerayı beş saniye önce açsaymışım.
Abi bizi YouTube'a açacak mı?
Belliydi ama salak salak giriyorlar virajlara. <laughs> Kanki! Var mı bir şey? yüz on iki arayayım mı? <laughs> Allah'ım yarabbim, ben niye böyle şeylere gülüyorum ya? Olamaz!
Sen neye baktın? Bakıyorum öyle, karar veremedim. Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Dünyanın en yavaş büyüyen kanalından hepinize Dünyanın en yavaş büyüyen kanalından hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün böyle bir gazlama yapacağız. üç N K, bir tane Mondial R V R X mi öyle bir şey. Bir tane R yirmi beş. Takılacağız bakalım. Kayaköy'den Ölüdeniz'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Öf be. Ölün de gör koyayım. <laughs> Hacivat'la Karagöz gibiler ya. <laughs> Öf ulan. Görüntü on numara arkadaşlar. Yavaş lan. Oğlum ölürsünüz ha. Öf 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 öf. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz?
O kadar her videoda diyorum arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz diyorum. Bir kişi de iyiyim sen nasılsın demiyor ve yorumlarda.
Ne yapalım? Gemiler tarafı
Ne oldu kanki?
Nereye gidelim?
Devam işte böyle.
Gemilere falan gidelim mi acaba? Ölüdeniz'e mi?
Bence Ölüdeniz'e geçelim. Zaten hava soğuk, karanlık oluyor.
Tamam, Ölüdeniz'e geçelim o zaman.
Ölüdeniz'e mi?
Aynen.
Şuraya mı? Vallahi Ölüdeniz'e nereden sapıyor?
Devam.
Değil mi?
A few moments later.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş baş.
Birader.
Vallahi delireceğim ya.
Toprakta toprak daha A B S mi çalışır?
Oğlum ön fren çalışmadı. Kilitlendi ön fren.
Toprakta çalışmaz ki abi.
Yok lan çalışıyordu normalde.
Var mı ayağında bir şey?
Lan arka bir anda saldı, tamam mı? Hala gitmeye devam ediyor. Ben gazı bıraktıktan sonra hala pati atıyor. Yavaşça düşürdüm zaten. Yavaşça bıraktım yere motoru.
Nerede?
Ayağımın üstüne düştü motor zaten. Aha bak bunu yamultmuşum işte. Ben bıraktım motoru yere. Düşmedi yere.
Keşke kamerayı beş saniye önce açsaymışım. <laughs> beş saniye önce açsaydım daha güzel olacaktı.
Abi bizi YouTube'a açacağım abi.
He?
Vallahi diyorum. Kanka vallahi diyorum. Ulan dedim bir an ne oluyor? Gidiyor lan motor dedim hala.
Hı? Düştükten sonra açtım kanki.
Mesela cana gelmesin. Abi toprakta A B S işe yaramıyor.
Oğlum sen niye öyle bir gaza geldin ki, ben anlamadım onu.
Dedim ya.
Allah'ın su basıyor bak, görüyor musun? Bana kaçmamış ya.
Aa.
Kanki düştüğünde açtım da.
Ha geçti.
Bir daha düşsene kanki. Ulan Doğukan. Sıkma canını. Oğlum sen uslanmazsın ya.
Tamam.
Bu çocuk uslanmaz ya. Ah be, kamerayı beş saniye önce açsaydım. Evet arkadaşlar, bugünkü kaza tozumuzu almış bulunmaktayız. Belliydi ama salak salak giriyorlar virajlara. <laughs> Kanki var mı bir şey? yüz on iki arayayım mı? <laughs> Allah'ım yarabbim, ben niye böyle şeylere gülüyorum ya?
Kanki git motoru bir düzeltsene. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kesik kesik oldu videoda. Kameranın hafıza kartı dolmuş. Güzel bir montaj yapmaya çalışacağım. Şu an Ölüdeniz'e geldik. Hatta geri gidiyoruz. Şimdi fark ettim kameranın hafızası dolduğunu. Eski videoları boşalttım. Bir anda yola çıkacağımız belli olunca unutmuşum. Pancar motoru ya. Buralar hep soğuk. Bas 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 bas.
Biz buradan gideceğiz.
Tamam kanki.
Tamamdır.
Benim de aynı yol zaten. Ben de eşlik ederim size. Hiç zevk almadım biliyor musunuz bu yoldan?
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Okan çok sakat iş yaptı ya. Düştü.
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor.
Belki bu videoyu zaten paylaşmayacağım abla ya.
At yalanını s*** inananı. Namık Kemal.
Öldürecek abi bunlar beni. Ulan! Ulan! Ulan var ya. Allah belanı versin. Yak! Yak! Yak!
Kardeşim teker kalmadı, haberin olsun. Oğlum ayağımı yaptın ayağımı. He? Ayağımı geldi.
Yak bakayım yak.
Olmasaydı var ya. Birlikte yapardık. Kanka ayağa kalkman lazım bayağı. Ayağa kalk ayağa. Ha? Bir duman tutsana.
Kanki! Adam sana ne diyor? Ulan! <laughs> Çılgın şey seni ya.
Görüşürüz kanki.